Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugünün ilk yayınını açıyoruz. Çünkü bugün maalesef Biricik Sultan'da problemler vardı. Dün geceliğin doğduğundan bu yana hiç ağlamadığı kadar <laughs> 4 saat 45 dakika gibi bir ağlama süresiyle bize rüya gibi bir gece yaşattı. Ama çok şükür ki problemini bulduk ve çözüm yoluna doğru gidiyoruz. O yüzden kapı kapı doktor yazıyorduk ve doktor geziyorduk. Durum böyle olunca da bu saati buldu. Değişik değişik yorumlar var. İşte Beste Hanım salladı, tuttu falan filan diye. Biliyorsunuz Roma bir günde inşa edilmedi ve fethedilmedi de. Şöyle bir durum var ki yaşananlar genelinde baktığınız zaman gidişat bir yere bizi zaten çekiyor. O nedenle şu dönemde konuşulan şeyler, şu dönemde gelecek projeksiyonları için çok erken bir dönemdeyiz. Bu hafta veriler olarak çok ciddi anlamda kritik bir hafta. İşte dış ticaret geldi, biraz geriledi. İhracatın ithalatı, enerji ve altın ithalatını çıkarttığınızda karşılaması %118 falan gibi böyle şeyler var. Böyle durumlar varken iyi gibi gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim size, dolar 12.70 seviyesinde. Bir önceki yayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DDK yani Devlet Denetim Kurulu'nun işte çok fazla döviz alanlara araştırınlar gibi ters tepki verebilir diye vermedi demek vermeyeceği anlamına gelmiyor. Şöyle söyleyeyim, 14 lira olması 15, 14, 15, 16 liralar çok net bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde aşılabilecek eşikler. Oralara gelmeyi, oralara gelinmesini zaten hiçbirimiz istemeyiz. Çünkü sonuç olaraktan bir faydası yok. 14 olur demiştim. Evet, şöyle söyleyeyim size. Rezervlere baktığınız zaman biliyorsunuz ki rezervler satılarak dolarlar bir yerde tutulmaya çalışılıyordu. Çok uzun süre, yaklaşık 1,5 sene boyunca. Ve bu faiz işi artık faiz faiz değil, faiz faiz değil, böyle artık bir şeye düştü. Bu iş böyle bir aldım verdim ben seni yendim işine döndü. Faiz gerekli olan yerde gerekli, gereksiz olduğu yerde gereksiz. Yani anlamsız yere birine korse giydirmenin de bir anlamı yok. Ama eğer ki omuriliğinde problem varsa o korseyi giymesi de şart. Yani en önemli örnek bu. Yani siz sağlıklıysanız korse niye giyineyim dersiniz ama sağlıksızsanız ve ayakta duramıyorsanız o zaman korseyi de niye takmayayım dersiniz. Yani hayır ya ben sağdan baktığım zaman aynada o kadar da kötü görünmüyorum ama soldan baktığımda kambur olduğumda benim korse giymem lazım gibi gibi.
Böyle olunca da hani genel olaraktan kriterlere baktığınız zaman kritik eşikler. Varyantla ilgili, varyantın çok şu anda bu pazartesiyi zora sokan en önemli şeylerden bir tanesi aslında varyanttı. Ne Dünya Sağlık Örgütü'nden ne aşı üreticilerinden net bir şey olmadı. Yani BioNTech bile diyor ki 2 hafta sonra ben verilerle ilgili bir şey yapabileceğim ya da verileri göreceğim, ona göre haber vereceğim. Moderna dedi ki 2022'nin başına hazır olur. Evet, ilk başta ilk çıktığında koronavirüse baktığınız zaman ilk aşılar çıkana kadar böyle çok uğraşıldı ki aylar geçti. Yani piyasalar çok ciddi anlamda tedirgin oldu. Bana göre piyasaların tedirgin olması bir kere daha dalga olarak hazır olunmadığı için ve işte global, küresel her şey birbirinden kopacağı için insanlar oraya gidilmesin diye olabildiğince fazla durumu olduğundan daha iyi göstermeye çalışabilirler diye düşünüyorum. O yüzden hani 2022'nin başında bu omikron varyantına karşı çıkan aşıları tabii ki de revize edeceklerdir ama daha 2 hafta var. Bu da bizi 15 Aralık'a kadar itiyor. Yani 15 Aralık'tan itibaren dananın kuyruğu kopacak. 15 Aralık'tan itibaren BioNTech bir şey yapacak. Ve hani aşı üreticilerinin bu kadar karlı bir piyasadayken de hani bize doğruyu söylemelerini ben açıkçası beklemem diyeyim. Altın baskı altında. Neden? Çünkü dolar yükseldikçe altın baskı altında. Bizim hem içeriden hem dışarıdan etkilendiğimiz belli şeyler var. Dolar yükselebilir, inebilir ama ineceği yer artık de bir 8 lirada bir beton var demiştik. Yani 8 liranın altına inmiyor. Sonra bir zaman sonra o 9 oldu. Bir zaman sonra o 10 oldu. Ve 10'da artık bir beton var ve onun altına inmesi için kritik. Ama bana göre onun altına inmesi için çok ciddi adımlar atılacak. Ama bu bizim bildiğimiz serbest piyasa dinamiklerine saygılı değil, daha başka şekillerde yapılacağını ben düşünüyorum. Genel olarak altında dediğim gibi altının zaten ederi 1750-1800 aralığı. Hatta işler kötü giderse 1600 dolarla altının arasındaki korelasyon koparsa zaten 1690'lara kadar gerileyebileceği söylenmiş ama bizde dolar çok yüksek. Gram altında da bir karlılık var. Kriptoya baktığımızda ise kriptoda şöyle bir durum var ki Bitcoin 52.300 dolarlara kadar geriledi ve sekti. Oradan şimdi bu tabii varyant endişelerinin ortadan kalkması, dağılması diyeyim. Kesinlikle ortadan kalkmadı, hiçbir şey olmadı. Seyahat kısıtlamaları var. Avrupa'da görüldü, Amerika bunu önledi. Yani biz böyle şey, hani kötünün iyisi, bundan iyisi Şam'da kayısı gibi bir durum yapılmaya çalışılıyor. Bitcoin sekti. Bitcoin 53.200'lerden 57.000'lere kadar çıktı. Şu anda yeni dönemde Metaverse çok ciddi anlamda hareketlenecek. Metaverse hareketlenecek. DeFi 2.0'lar hareketlenecek. Lütfen bir önceki videoma bakın. DeFi 2.0 bunlara bakın diye bir video var. Onlara bakın. Orada mesela merkeziyetsiz borsalar inanılmaz öne çıkacaklar. Uniswap'taki işte özür diliyorum işte Avalanche'in Avax'ın Uniswap'ı gibi olan mesela Trader Joe gibi ya da Uni, Sushi, OneInch, DYDX gibi, bunlar daha böyle artık şey oldular, böyle geleneksel herkesin konuştuğu gibi oldu ama konuşulmayan işte Geist Finance var, Olympus var, TLM var, Wonderland Time var, Alchemix Finance var. Bunların hepsine bakmanızı öneririm. DeFi 2.0 ve tabii ki bu yeni dönemin Metaverse artı NFT artı Web 3.0 ve şimdi DeFi 2.0'ları konuşuyoruz. Çünkü kripto dünyası hep yeni şeyler bulmaya çalışıyor. Yeni şeyler araştırmak istiyor. Yetmiyor elindekiyle. Mesela baktığınızda Web 3.0 coinleri arasında en fazla şeyin kitlendiği Chainlink olarak görülüyor. Çünkü Chainlink aslında bir dijital garson. Benim YouTube'da Chainlink nedir diye Beste Uyanık'la Kripto Hikayeleri diye bir böyle çektiğim şeyler var. Onlara onlardan izleyebilirsiniz. Holo var. Mina güzel aslında. Niye biliyor musunuz? Mina çünkü zincirin hafifletilmesi üzerine bir coin ve bu Web 3.0'da aplikasyonlardan DApp'lere geçildiğinde aradaki bağlayıcı da ortadan kalkacak ve aslında zincirler biraz daha ağırlaşabilir. O yüzden Mina önemli. Biconomy diye Huobi'de ortaya çıkacak olan, satışa çıkacak olan 1 Aralık'ta bir coin var. Bence ona bakılabilir. Diğer taraftan Star Launch, Solana ve AVAX ağlarındaki sizlere sunulabilecek şeyleri ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mutlaka onlara bakılmalı. Kripto dünyasına baktığınız zaman Curve'müş, AV'miş, bunlar artık belli bir doygunluğa geldiler. Özellikle böyle hızlı o kriptonun hareketliliğini seviyorsanız DeFi 2.0'lara insanlar yöneliyor. 2.75 trilyon dolar gibi bir piyasa hacmi var. Yani hiçbir şey bitmedi. MicroStrategy 7002 tane daha Bitcoin aldığını söyledi. Ortalama 59 bin dolardan. Yani şöyle söyleyeyim, siz düşüyor diye üzülürken veya korku endeksi şahlanırken herkes şakır şakır topluyor. Tabii ki de bir kurumsal kadar şey olmanızı beklemiyorum ama özellikle Metaverse, Apple için, büyük şirketler için, Microsoft için, Apple için, dijital anlamda öncü olanlar için. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela ben Metaverse'ü şuna benzetiyorum. Yaşlı, işte babamız anamız yaşındakiler, yaşlı demek çok doğru değil ama diyorlar ki benim aklım basmıyor. Bir nokta gelecek ki aklım basmak zorunda kalacak. Aklı basmayan zaten sistem dışlayacak. Diğer taraftan baktığınızda işte ne bileyim bunu ben yapamıyorum ya da Metaverse şöyle bir şey. Eskiden biz küçükken Nokia telefonlar vardı ve Nokia telefonlara baktığınızda derdik ki ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Ya Nokia'yı kim yerinden edebilir? Şu anda ne Nokia, ne BBM BlackBerry, o böyle bizi birbirimize, ya şu anda WhatsApp'tan başka bir şey aklınıza geliyor mu? Ve Facebook'un kurucusu Meta olarak adını değiştiriyor. Yani ciddi anlamda ilginç şeyler var. Bu arada Star Launch için FTX'ten de alabilirsiniz. Gate, Starlink için özür dilerim, orası önermiş aşağıdan birisi. Bakıyorum.
Biz BTC Haber'de Kriptografik diye bir program yapmaya başladım. Biliyorsunuz konuklarım olacak. Onlarla beraber de böyle baktığımızda mesela geçen cuma günü böyle kara cuma gibi bir şeydi. Çok güzel bir yerden sekti. 57 binli seviyelerde ama yani 64 bin dolar geliyor olabilir, geliyor da olabilir. 50 bin dolarda. Bu tamamen dünkü kapanış güzel kapandı. Sonuçta haftalık kapanış önemliydi. Ay kapanışı önemli. Şimdi 1 Aralık'a doğru giderken ay kapanışına bakmamız lazım. Yarın akşam önemli olacak. Evet, önemli olacak. Ve dediğim gibi bir anda bir şey saymam gerekti de o yüzden öyle bir garip bir duruş oldu. Ama dediğim gibi AVAX Sol bayağı sordum ama 100 dolar AVAX'ta 200 dolar Solana'da önemli şeylerdi. ANKR Metaverse'ler üzerinde en güzel şeyini yapan oldu. Artışını yapan oldu 2 gün önce. RSR ve Sand. Ben Sand'in geleceğine çok inanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim size. Bir şey çok rekor kırdığında, 2-3 gün rekor kırdığında ondan sonra ondan tekrar bir rekor kırması beklemek bazen şey olabilir. Hani sorun yaşatabilir size ya da beklentilerinizi karşılamayabilir. O nedenle biraz daha sepette daha böyle gelecek vaat eden işte biraz Keep, biraz RSR, biraz Koti, biraz bilmem ne. Yani bunlar böyle ya da Metaverse'ten Link, Ethereum biraz, Ethereum ne olursa olsun Ethereum killer olarak şu ana kadar 1200 tane proje çıkmış ve Ethereum'u öldüremiyorsunuz. Ama sonuç olarak da aradaki fee'leri ortadan çıkar. Ben AVAX ve Solana'nın çok ciddi rakipler olabileceğini düşünüyorum buna. Ripple deseniz Ripple hani böyle davayı bekliyor ne olacak diye böyle tam sürünen bir şeye geldi. Raka Finance özellikle Metaverse alanında güzel. DeFi 2.0'da Wonderland, Alchemix Finance, Geist Finance, Olympus. Olympus mesela bence çok şey ve DEX dediğimiz Decentralized Exchange'ler daha da önemli hale gelecek. Çünkü Web 3.0'da aplikasyonlar DApp haline gelecek. Yani Decentralized aplikasyon haline gelecek. Yani sizin Twitter veya işte şey gibi şöyle söyleyeyim, ANKR gitmez kesinlikle demiyorum. Ona gitmez demiyorum. Sadece sizin beklentilerinizle paralel bir artış olmayabilir. O yüzden ben hani swing trade yapıyorsanız, yani 7 ila 10 günlük işlemler açıyorsanız ayrı ama alıp tutmak istiyorum diyorsanız ayrı. DeFi ve altcoin'lerde alıp tutmak değil, yatırımlık Ethereum ve Bitcoin haricinde bana göre bir şey yok. Diğerleri daha böyle al sat 7 günlük 10 günlük şeyler. Ben Keep'in artacağını düşünüyorum. Enjin'in artacağını düşünüyorum. RSR güzel bir alım yaptı. Sand ve Mana, onlar benim sevdiklerim. Chainlink, Starlink, bunların hepsi Web 3.0'ın güzel coinlerinden. Mana ve AVAX zaten söyledim yani onlar gerçekten iyiler. Biconomy, Huobi'de satışa çıkacak 1 Aralık'ta erken satışı ama sizin onun için böyle bir şeyleri şey yapmanız lazım. Stake etmeniz lazım birazcık bir token'ı.
Ve bu söylediklerimin hepsi Bitlo'da var. Ve Bitlo'da yeni çıkan coinler gerçekten iyi araştırılmış ve iyi ortaya konulmuş oluyor. Neo ve EOS çok fazla soran var. Ben onlara böyle çok bir gönül veremedim. Maalesef onlara çok bir gönül verebildiğimi söyleyemeyeceğim. Ama dediğim gibi kritik. Yarından itibaren daha böyle hareketli olacak. Bize çarşamba, perşembe günü belki bir Alexandropoli'ye gitme şeyimiz var. Bu arada GRT de güzel bir coin. Özellikle gelecek vaat ettiğini düşündüklerimden bir tanesi. Ama düşünüyorum demek illa vaat edecek anlamına gelmiyor. Kendi yatırımlarınızı ve kendi araştırmanızı lütfen kendiniz yapın. Çarşamba, perşembe, cuma önemli ve o güne giderken de benim şeyle olmam, Alexandropoli'ye, Yunanistan'a gidecek olmam da güzel gibi olacak. Herhalde bu böyle biraz piyasa sakin kalsın ki ben yurt dışından sürekli yayın yapıp batmayayım demek istiyorum. Komik bir şeyle de bitirelim. Dediğim gibi bu arada CZ Binance'de Doge'un arasındaki, yani Elon Musk arasındaki şey sonrası Doge'daki sorunlar, teknik arızalar halloldu ve tekrar başladı. Ama Doge ve Shib'in şu anda ben hani gerçekten biraz beklemede olduğunu düşünüyorum. Tekrar bir rekor seviyesine gidildiğinde şu anda 2017'deki oturumla 2021'deki oturum birbirine benziyorlar ve o benzerliklerde bizi 120 bin dolar seviyesine götürebilir. Aralık ayı tamam mı devam mı ayı olacak. Koronavirüsün bu ikinci varyantı şu anda çok fazla önemsenmiyor ama bakalım ne olacağını. Yeni dönemde Fantom, Avax ve Solana üzerindeki coinleri takipte kalalım diyorum. Ben açıkçası onu yapacağım. Sizi bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Sadece 2 günlüğüne böyle bir hava değişikliği. Hiçbir yere bırakmadık. Buradayız. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Görüşmek üzere.